Mesela Monica Vitti'nin o güzel deyişi burada çok geçerli. Ben hep derim ki erken yat erken kalk. Biraz sonra uyku konusu açılırsa konuşuruz.
Evet.
Ama hayata erken kalkanlar, erkenden uyananlar daha mutlu değildir, daha şanslı değildir. Hayatla ilgili, gelecekle ilgili umutları, mutluluk şansları daha yüksek değildir. Hayata günaydın diyerek başlayabilen, mutlulukla başlayabilen ve her sabah bir ikigaisi olan, ikigai nedir biliyor musunuz?
Ikigai nedir?
Ikigai aslında bizdeki gayeye çok benziyor. Japonca bir sözcük ikigai.
Yaşam sebebi gibi bir şey mi?
Yaşam sebebi.
Değil mi?
Sizi hayata tutunduran bir sebep ve o sebepleri hep devamlı değiştirmeniz lazım.
Çok önemli. Doğru.
Dolayısıyla eğer bir güne günaydın diye başlayabiliyorsanız ve o güne bir ikigai ile uyanabiliyorsanız sizin hem hayattaki gücünüz daha fazla olur hem de yaşam sürenizde, yaşam sürenizin içine sığdırdığınız hayatın büyüklüğü de bütünlüğü de daha güçlü ve daha sağlam olur.
Evet. Çok doğru. Evet. Bakın bu Ikigai şunu aklıma getirdi. Benim babacığım 82 yaşındaydı. Ben dedim ki babama, babacığım artık çalışmayın. Yani çok yoruldunuz. Bu hayat sizi çok yoruyor. Artık çalışmanıza gerek yok bence dedim. Babam bana ne dedi biliyor musunuz? Kızım dedi, birisi sana çalışma dese sen ne dersin dedi. İşini gücünü bırak. Ben de bunu aynı şekilde hissediyorum. Eğer ben çalışmazsam, benim her sabah kalktığımda yapacak bir işim olmazsa ben ölürüm dedi bana.
Güzel. Bu Henry Ford'un bir cümlesidir.
Ve ben ona hayatı boyunca bir daha sakın çalışmayın demedim.
Der ki Henry Ford, ne zaman yaşlısınız sorusunun, ne zaman yaşlısınız sorusunun tek cümlelik bir yanıtı vardır. Yapacak bir işiniz olmadığı zaman.
Değil mi?
Eğer yapacak bir işiniz yoksa yaşlanırsınız.
Doğru.
Dolayısıyla ben birkaç gün önce yayınlanan bir yazımda da bunu özellikle vurguladım. Eğer iyi bir hayat istiyorsanız, yeni bir hayat istiyorsanız, lügatınızdan çıkaracağınız, detokslayacağınız öncelikli kelime emeklilik olsun.
Değil mi? Evet.
Emekliliği asla düşünmeyin. Çalışmaya devam edin. Çünkü artık yeni hayat kas gücüyle kazanılan bir hayat değil. Yeni hayat tecrübe gücüyle, akıl gücüyle kazanılan bir hayat. Ve bu nedenle zaten büyük şirketler artık 30 yaş, 20 yaş değil sadece 65, 75, 80 yaştaki insanları dahi sistemlerinde tutmaya çalışıyorlar.
Peki biz mutlu uyuyabiliyor muyuz ki mutlu uyanabilelim diye sormak istiyorum size.
Evet, bu mutlu uyuyamıyoruz zaten, mutlu olamadığımız için de uyku sorunlarımız var ama samimiyetle <laughs> belirteyim ki biz tabii 100'ün üzerindeyiz sıralamada, yani ilk 100'e giremiyoruz dünyanın en mutlu ülkeleri sıralamasında.
Değil mi?
2016'da 70 küsürüncüydük, şimdi 100'ün üstüne çıktık. Burada bir sıkıntımız var fakat şunu bilelim ki dünyanın en mutlu ülkeleri olarak bildiğimiz ülkelerde de çok ciddi uyku sorunu var. Yani mutlu olan insanların mutlu uyuması uyku problemlerinin olmayacağı anlamına gelmiyor.
Evet.
Burada uyku problemlerinin bu kadar yaygınlaşması ki her iki yetişkinden birinde uykusuzluk var. Ergenlere gittiğiniz zaman çok daha ciddi problemler bekliyor bizi. Çünkü ergenlerde uykusuzluk sorunu yakın zamana kadar hemen hemen hiç yoktu.
Yoktu.
Ama bu yeni hayatın getirdiği mavi tabletler, telefonlar, yeni işte bu haberleşme biçimleri, sosyal medya bir taraftan çok maalesef, maalesef.
Tabii. Evet, ve buna bağımlı yaşama durumu.
Ama uykusuzluk meselesi yeni bin yılın pandemisidir. Aslında Covid pandemisi döneminde benim üzerinde ısrarla durduğum 3 daha yeni pandemi bizi bekliyor diyordum. Bir tanesi obezite pandemisi. Evlerde oturduk, hareketsiz kaldık, sokağa çıkamadığımız için egzersiz yapamadık, hareket edemedik, komedi gırtlak yedik.
Maalesef.
Hepimiz mutfak bağımlısı haline geldik ve obezite patladı. Patladı gerçekten. İki, uykusuzluk salgını geliyor dedik çünkü yorulmuyorduk. Çünkü uyku saati istediğim zaman yatarım, istediğim zaman kalkarım, yarın işim mi var diye düşünüyorduk.
Evet. Enerji harcamıyoruz.
Oysa uykunun bir de biyoritmini bozduk. Enerji harcamadığımız gibi.
Tabii.
Uykusuzluk salgını geliyor, geldi ve bir salgın daha bizi bekliyor diye ben ısrar altını çizdiğim depresyon salgını.
O nedir?
Maalesef şu anda bütün dünyada ve bizde depresyon meselesi hemen hemen bir numaralı psikolojik sorun haline geldi.
Evet.
Bunu da doğrulayan temel veri bence depresyon ilaçları hemen hemen ilk üç içinde en çok satan ilaçlar listesini yaptığınız zaman artık antibiyotiklerden de ağrı kesicilerden de daha fazla depresyon hapı yutuluyor ülkemizde maalesef.
Evet, onun da kullanımı gitgide yaygınlaşıyor, değil mi?
Yani burada tabii ki biraz tedbirsizlik, biraz dikkatsizlik, biraz komşu tavsiyesi bu ilaçları kullanma eğilimi var.
Evet. Evet, bir doktora danışmadan alma durumu var.
Ama aynı zamanda gerçekten çoğu insanda buna ihtiyaç var mı, depresyon var mı sorusunun cevabını aramak lazım. Çünkü eskiye oranla çok daha yaygın kaygı bozukluğuyla karşı karşıyayız.
Evet.
Bir başka konuşmamızda depresyona gireriz. Çok detaya girmek istemiyorum.
Tabii, tabii.
Ama kaygı bozukluğunun olduğu her yerde, belirsizliğin olduğu her yerde uyku kaybı beklenen bir sonuç.
Tabii. Stres ve kaygı odaklı uyku bozukluğu zaten başlı başına ayrı bir alan.
Çok yaygın bir sorun. Evet.